Merhabalar. Bugün Bilal Bey ile beraberiz. Neden galericiliği seçtiniz?
Neden galeri? Şöyle, e, üniversite zamanı bittikten sonra çok bir mesleğimde çok içli dışlı olmak istemiyordum. Yani bir yerde çalışıp maaşlı bir iş çok düşünmemiştim hayatım boyunca da. Lisedeyken de buydu. Hep bir ticaretin içinde olasım vardı. Bir gün sohbet arasında bir çok sevdiğim bir abim var. Onunla otururken ya niye yapmıyorsun, niye düşünmüyorsun, bak ben yapıyorum falan derken bir sohbet arasında hadi dedi deneyelim. Tamam dedim. O sırada bir ortak beraber bir araba aldık. Ondan sonra dedik ki hadi bunu satalım, yerini dolduralım. Hadi bir tane daha alalım derken iş buraya geldi. Yaklaşık bir yıl kadar alsat dönemi yaşadım. Yani yaklaşık bir sekiz on araba satmışımdır. Ondan sonra da hemen zaten bir yer buldum. Hani dedim ki bu işi yapacağım madem bir yer olsun, yer açayım. Oradan başladım yani.
Tekrar hayatta bir meslek seçme fırsatın olsaydı galerici olur muydun?
O tekrar o zamana dönmem lazım. Hani o zamanın şartıyla bu zamanki şart arasına bakarsan şu anda çok mantıklı değil şu günün şartlarında. Ama o zaman güzeldi. Şu anda çünkü son yaklaşık üç yıldır falan hep ivmelenme fiyatları var. Yani aracı alıyoruz. Mesela örnek veriyorum yüze aldık. yüz beşe sattık. Aynı arabayı artık yüze alamıyoruz. yüz beş gerekirse yüz ona alıyoruz. O da ne oluyor? Hep üstüne sermayenin üstüne ekleyip aynı arabayı alıyorsun. Yine satmaya çalışıyorsun. Aslında parayı içeride döndürüyorsun hep.
Sen e, bu mesleği seçtiğinde sonuçta ben üç yıl sonra hangi durumda olacağım veya üç yıl sonra ben ne kadar daha kazanabilirim gibi bir amacın yoktu. Sen bu işi yapabilir miyim diye denedin ve e, bu işte başarılı olduğun için devam ettin.
Tabii.
Ekonomik krizle veya arabaların fiyat artışının çok olması, hiç geriye gelmemesi, aldığın her arabayı daha rahat satabiliyor olman, e, bu sana avantaj da sağladı. Aslında sonradan sermayeni e, karlarınla beraber aynı seviyede sermayeni arttıramadığın için dezavantaj olarak da sana geri dönüş yaptığı yerler oldu.
Tabii. Şöyle dezavantajı olduğu yer ne oldu? Satış hızı arttı. Örnek veriyorum. Fiyatlar hep yükseldiği için özellikle son zamanlarda satış hızlandı. Daha çok tanınabildik. Yani müşteriye daha rahat, örnek veriyorum on araba vardı. Ayda on arabayla beş araba satarken bir anda ayda on arabalara çıktık. Hızımız arttı. Reklamlarımız veya tanınma portföyümüz arttı ama dediğiniz gibi para olarak baktığınızda her türlü araba sayımız küçülüyor. Yani realde on arabamız varsa bir milyon değerinde şimdi yedi, sekiz o rakamlara düşüyor, sayı düşüyor.
Sayı düşüyor ama aslında senin de zaten enflasyondan da insanların e, enflasyon etkilerinden de kaynaklanan sebeplerden aslında sayı düşse de senin karın artıyor. Fiyat arttığı için.
Tabii fiyat arttığı için karlılık artıyor.
Ee, yanında kaç kişi çalıştırıyorsun?
Yanımda bir kişi çalışıyor şu an.
Bir kişi normal e, rutin işlerin ve tüm işlerini güvenerek yaptırabiliyor musun yanında çalışan insanlara?
Tabii tüm işlerimi yaptırabiliyorum çünkü güveniyorum.
Yanına çalışan olarak aldığın birini sonradan e, iş ortağı olarak görebilir misin? Yoksa sen iş ortaklığı kurmaz mısın?
O şöyle, e, kişiye göre değişir. Ben çok sıcak bakmam. Şundan dolayı bakmam. Şimdi yanımda çalışan biriyle e, ticarete girersem bu sefer ben e, beraber ticaret yaptığımızı düşünelim. Sürekli şunu yap bunu yap demek benim hoşuma gitmez. Çünkü orada bu çocuk, buradaki kişi de para kazanmaya başlıyor. O zaman şunu diyemez. Hadi bu arabayı götür sanayiye, bunu getir, bunu buradan buraya götür. O da içinden şunu ya ben de burada para koyuyorum, ben niye uğraşıyorum diyebilir.
Burada seçtiğin, sonuçta sen pastacılığa hizmeti vermiyorsun burada veya bir mekanik kontrol hizmeti de vermiyorsun, eksper hizmeti de vermiyorsun.
Tabii vermiyoruz.
Burada senin çalışmak zorunda olduğun iş ortakların var. Sen iş ortaklarını seçerken ve sonrasında e, sürdürülebilir olarak onlarla e, diğer arabalarda da çalışmak istediğinde iş ortaklarını nasıl seçiyorsun ve onlarla nasıl e, iş sürdürülebilirliğini sağlıyorsun?
Şöyle başladım. Örnek veriyorum, ekspertiz firmasında ilk çalıştığım yıllarda e, Bostancı Sanayi Sitesi'nde bir ekspertizde çalıştım. Baktım çok e, randıman alamıyorum. Alternatiflere yöneldim. Kurumsal firmalara daha fazla geçiş yaptım. Hepsinde denedim. Tabii ki güvendiğimiz, bu zamanla olan bir şey. Bir, bir yeri denersin, olmazsa alternatif bakarsın. Keza boyacımda da öyle. Bir alternatif bir boyacımız vardı. Piyasanın üstünde çalışıyordu. Yaptığı iş kötü değildi ama bayağı maliyetliydi. Alternatif boyacı bulduk. E dedik ki bu iyi, fiyatı da iyi. Öyle yaptık. Ama keza mekanikte çok üçe beşe bakmıyoruz. Neden? Mekanikte daha uyguna da yapan var, daha pahalıya da. Biz biraz daha mekanik masraflı olan araba, mekanikte masraf yapacaksak, para harcayacaksak bakımdır, ıvırdır, zıvırdır önemli şeylerde orada çok fiyat endeksi yapmıyorum. Yani atıyorum üç yüz dört yüz liraya takılmıyorum. Neden? E şöyle bir mantık yapıyorum. Kendim binebileceğim arabayı hazırlayayım ki müşteride de sorun yaşamayayım. Yani üç yüz lira için kaçarken yağmurdan kaçarken doluya tutulmak diye bir cümle var. Yani burada kendi arabanı yaptırıyorsun, bindiğin araba arıza yapsa ne yapacaksın? Ustaya gideceksin. E, müşteriye sattığın araba arıza yapsa kimi arayacak? İlk seni arayacak. Bu sefer ne olacak? Siz bana böyle araba sattınız. Bu sorunla karşılaştık. O sorunu yaşamamak için en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Yüksek tramerli araba satar mısın?
Satarım.
Sattığında içine siner mi?
Siner şöyle. Yani yüksek tramerli araba zaten ben e, gidip de küçük arabada yüksek tramerliye girmem. Micra.
Polo, Clio. Bu arabalarda yüksek kilometre tramerli araca girmem ama almışım B M W, Mercedes. Modelli bir aracı aldıysam yüksek tramerli dediğimiz yüz yüz elli bin lira tramerli arabaya girerim. Neden? İki farı değilse zaten elli bin lira tutuyor. Ya burada bana çok bir zararı olmaz ama gelip de araba airbag açmışsa zaten o arabaları almıyorum ben. Yani ben e, kendimi binemeyeceğim, içime sinmeyen arabayı tezgahıma çekmem. İçime sinen her arabayı satarım. Zaten burada en önemli şey rakam. Yani arabanız hatasız, örnek vereyim yüz bin liraysa sen bu arabayı yetmiş bin liraya veriyorsan bu araba zaten satar. Önemli olan o arabayı güzel fiyata satmak.
Tramerli arabalarda da genelde e, direkt biniciden alındığı durumlarda biniciyi arabadan soğumuş oluyor.
Tabii.
Trameri olduğu için kendi yaptıysa kazayı veya binici tramerli araç satışına tek başına kendisi uğraşmak istemiyor. Çünkü insanların Türkiye'de tramerle alakalı genel olarak parça değişimleri de doğru yapılsa veya serviste de yapılsa tramerle alakalı direkt fiyat düşüşüyle alakalı e, bazı hassasiyetleri var.
Hı hı.
Bu aşamada e, tramerli araç alımı ve satımı senin içine sindiği durumlarda daha kolay gerçekleşiyor aslında.
Tabii ki.
İnsanlar kendi arabalarını internet sitelerinden veya birçok uygulamadan satabiliyorken e, neden B S Auto'yu tercih etmeliler?
Ya şimdi şöyle, zaten biz e, insanlar zaten satmak isteyen kendi arabasını bir şekilde satıyor. Biz de o arada satmayan veya uğraşmak istemeyen müşterileri buluyoruz. E, orada da ne oluyor? Şahıs uğraşmak istemiyor. Geçen hafta başımıza gelen olaylardan biri. Daha önce bir müşterimizin arabasını araba sattık burada. Geldi eşiyle beraber konuştuk. Dedi bizim aracımızı siz satın. Biz de ilana koyduk ama e, ne yani çok zor, zorlanıyoruz dedi. Neden? Sürekli arayan var. Nedir ne değildir diye sorarken insan bıkkınlık geliyor. E biz ne yapıyoruz? Biz her şeyini bildiğimiz için söylüyoruz. Gelen bakıyor, oluyor olmuyor. Ama orada insanlar, bazı insanlar için vakit çok değerli. Arabayı ekspertize götürüp satmayla uğraşmak gerçekten vakit kaybı olarak geliyor. Çünkü başka işi de var. Ondan dolayı.
O kendi arabasını gelip e, sana bıraktığında veya senden araba aldığında e, güven konusunda nasıl e, ilerliyorsun?
Zaten şöyle bir şey yok. Hani herkes ben arabamı getireyim demiyor. Ya eski müşterilerimiz getiriyor, sattığımız arabaları satanlar bize geri getiriyor arabasını veya başka araba almış, ya siz satın biz uğraşmayalım diyor. Ya da biz diyoruz ya biz satalım siz yorulmayın, yardımcı olalım. E aramızda bir sözleşme yapıyoruz, konsinye sözleşmesi. Araç şu şu tarihler arasında buradadır diye bir sözleşme yapıyoruz. İki tarafta da sözleşme kalıyor, ondan sonrasında devam ediyoruz.
Sosyal medyayı aktif olarak kullanıyor musun? E, sosyal medya e, güven artışı sağlıyor mu senin açından?
Referanslarını e, sosyal medyadan daha rahat açıklayabiliyor musun?
Tabii sosyal medyanın bana avantajı çok yüksek. Kullanıyorum. Ha tabii ki şu anda baktığımızda takipçimiz çok değil. Beklentimin altında. Zamanla olacak bir şey. Ama şu oluyor mesela, müşteri aradığında, örnek veriyorum sahibinden aradığında hemen bazı insanlardaki konuşma tarzından zaten güvensizliği anlayabiliyorsunuz. Hani arabada bir sıkıntı var mı, şöyle var mı, bu var mı, şu var mı derken diyoruz ki biz o zaman çok da e, kendimizi anlatmadan ya diyoruz. Bizim yaptığımız işler çoğunlukla sosyal medya üzerinde, Instagram adresimizde belli. Buradan bakın, memnuniyetsiz müşterimiz yok. Genelde orada memnuniyet anketimiz de var. E, keza satılan arabalar, gelen arabaların hepsini belirlediğimiz için orada bir özgüven sağlıyoruz ister istemez. O da bize artısı oluyor. Hatta ben size şöyle söyleyeyim. Biz sosyal medya üzerinden de araba satışı yaptık. Yani sahibinden git satılmayan, satmadık, daha müşteri aramazken Instagram'a arabayı koyup çok ciddi talepler alıp sosyal medyadan il dışına birçok araba sattığımız oldu. Yani sosyal medyanın bize bayağı avantajı var.
Galericilerin e, değişiminde bir faydası olacak mı sosyal medyanın? O güvensizlik açısından.
Bence ileri, ileriye yönelik bence çok büyük artısı olacak. Çünkü her sadece sahibinden bağlı kalmak mı veya diğer say- e, satış sayfalarına bağlı kalmak mı yoksa sosyal medya mı? Zaten siz de herkes bunu biliyor. Herkesin elinde bir telefon, Instagram çok ciddi şekilde herkes oradan takip ediyor. Birçok galerinin sayfası var. Çoğu galeri zaten sosyal medyada aktif. Aktif olmayan yok. Burada e, ileriye götürebilenler avantajlı. Ben ilerisi için sosyal medyanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü tamamen artık e, bu rant gidiyor. Yani herkes Instagram adresinden, Instagram'dan baktığında bu, bu kimdir, bu kimdir, şu kimdir diye baktığı için burada bir referans geliyor.
Evet.
Yani biz şunu yapmıyoruz. Ya bakın diyoruz genellikle e, kadın müşterilerimizde. Diyoruz ki yani bakın sosyal medyaya güven zaten burada bizde mevcut. Önemli olan buradan sonra sizin gelip bakmanız. Zaten biz sonrasında da yardımcı olabiliyoruz.
Özellikle son iki üç yılda araba fiyatlarındaki değişiklikler, e, kur artışları, pandemiyle beraber insanların e, yatırım araçlarının değişmesi ve sonrasında pandeminin biraz daha rahatlamasıyla e, insanların tekrardan yatırım aracı olarak arabayı gör, arabaları görmesi ve e, bunların, arabaların fiyatlarının sürekli artıyor olması arabayı bir yatırım aracı olmaktan çıkartır mı, yoksa her zaman araba bir yatırım aracı olarak bize hızlı dönüş sağlayabilir mi?
Pandemide zaten fiyatlar hep arttı. Şöyle bir durum oldu. iki bin yine bu senenin yazlarında fiyatlar çok hızlı yükseldi. Orada herkes bir alım satıma girdi. Ondan sonraki yedi aylık süreçte çok bir durgunluk oldu. Zaten bu haberlere kadar çıktı. Fiyatlarda bir geri gelme oldu. yüzde on bir, yüzde on, yüzde on beş gibi rakamlarda, bazı araçlarda daha yüksek, bazı araçlarda daha aşağı bir rakamlarda geri gelme oldu. Ama ondan sonrasında şöyle bir şey oldu.
Yine araba yok dendi. Mart'ta başlayan bir olay oldu. Mart, Nisan'da piyasa biraz hareketlenmeye başladı. Son üç aydır, iki aydır özellikle araç yok, üretim, çip krizi denildi ve şu an araba gelmediği için yokluk. Yani neredeyse bir araç kıtlığı başladı. E o da olunca herkes buraya yöneldi. Şimdi malın olmadığı yerde bir şey yoksa talep de çok fazlaysa fiyat artar. E tabi bunun altında kur da var. Sadece kura bağlamamak lazım ama kur yükselse de araba olsaydı bu kadar hızlı yükselmezdi ikinci el.
Araba yatırım aracı o zaman şu durumda.
Şu anda evet, şu durumda herkes öyle düşünüyor. Ama şöyle bir şey.
Hem kur artışı hem de sıfır araç kıtlığından dolayı araba bir yatırım aracı.
Evet. Tabii. Tabii ama şöyle
Peki arabayı aldım, bir yıl sonra ben bundan kesin kar ederim durumunu kesin diyebilir miyiz?
kesin diyemeyiz çünkü şöyle bir şey düşünsenize, beş ay sonra araba geliyor. Bayağı da sıfır indiğini düşünürsek yani bu ne olur, bir yerde durur ama şu olmaz. Yani aldığımız araba da yüz bin lira geri gelmez. Yani çok afaki bir geri gelme olmaz. Çünkü sıfırlar da zam görüyor.
Başına gelen ilginç olaylardan birkaç tane anlatabilir misin bize?
Ankara'ya gittik, araç alacağız. Ekspertize soktuk. Aracı ilk başta baktık. Tamam araç güzel dedik. Ekspertize soktuk. Ekspertizi bitti. Yola dönüyoruz. İstanbul'a geleceğiz. Yoldayız. Arkada geliyor araç. Ben de diğer araçla gidiyorum. Arkada arkadaşım dedi ki abi dedi ya bir sorun var. Ne oldu hayırdır? Ya dedi arabanın sunroof perdesi yok. Nasıl yok? Saçmalama çalışmıyordur falan. Biz kenarda durduk. Sat, satın aldığımız arkadaş da komple yok.
Sunroof perdesi komple mi yoktu?
Biz de satın aldığımız arkadaş da biz de Bolu'ya kadar gelecek. Biz onu yolda indireceğiz. Petrol ofisinde durduk bir tesiste. Dedik abi bu arabanın sunroof perdesi yok. Hadi ekspertiz görmedi. Sen niye söylemiyorsun? Ya ben de bilmiyordum. Aa, hakikaten sunroof perdesi gidiyor, motor çalışıyor. Ses geliyor ama perde yok.
Neden sunroof perdesini söker bir insan?
Ya yırtılmıştır ya da almışlardır. Yani ona bir şey diyemezsin. Hani tabii pahalı bir parça şu an o zaman.
Sunroof perdesi niye yırtılır? Yanlış işlemle alakalı.
Ya belki sigara içen biri delmiştir, sökmüşlerdir.
Ha.
Yani onu bilemezsin. Adam ben söktüm, sattım diyemez. Ama biz ondan sonra buraya getirdiğimizde dedik ki ya ne kadar bu sunroof perdesi veya ne kadar olabilir ki, hadi beş yüz bin lira olsun. iki buçuk milyardı o zaman. Şu anda dolar kuru sunroof perdesi.
Sadece sunroof perdesi.
Yani olabilecek şeyler bunlar. Daha öncesinde bir kere bir arabamızın anahtarı çalışmıyor. Ya dedi pil zayıf, sürekli ekranda uyarı veriyor pil. Pil değiştireceğiz. Anahtarcımıza götürdük. Ya anahtar büyük şey pili normalde büyük olması lazım. Adam küçük pili koymuş. Küçük pilin üstüne de sıkıştırmak için kağıt katlamış. Hani kağıt, pil e, okusun diye. Üstüne de kapağını takmış. Anahtarcı abi hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm. <laughs> yirmi lira o pil, diğeri kırk lira. Ya kırk liralık pil niye takmıyorsun? Hani böyle absürt şeyler oluyor.
Çalışıyor muydu yine?
Tabii çalışıyordu. Çünkü sıkıştırıyorsun.
Çalışıyordu ama e, sinyali zayıftı.
Tabii sinyali zayıftı.
Uzaktan aldırıyordu.
Aynen öyle.
İçinde çalışıyordu.
Yani böyle şeyler oluyor.
<laughs> Genel olarak bu şekilde senin yaşadığın absürt olaylar haricinde insanlar arabada işte oturduğu zaman sunroof perdesine kimse bakmaz.
Yok senin aynen bakmazsın çünkü neden?
Çalışıyor mu çalışmıyor mu kısmında.
Cam tavan e dersin ki yani senin de aklına gelmez. Gözden kaçabilir. Bazen bakıyoruz o camlarına kadar baktığımız oluyor hani orijinal mi falan diye ama bazen işi o kadar hızlı olması gerekiyor. Yetişmen gerekiyor. Satış var, noter var, saat geçiyor, vakit kaybı diyorsun. Hızlı yaparken ekspertiz gözünden kaçırmış. E sen de bakmıyorsun. Böyle şeyler olabiliyor.
Ekspertiz normalde sunroof perdesine bakar mı?
Tabii bakıyor, bakıyor. Onlar her şeye bakmak zorunda. Yani koltuktaki sigara lekesine, yerdeki sigara yanına kadar söylüyorlar normalde.
O ama o aşamada sen sonuçta sunroof perdesi yok diye arabadan vazgeçme durumun olmazdı.
Ya zaten biz aldığımız için orada pazarlık yapmamız gerekecekti. Çünkü satışı almışsın.
O pazarlığı kaçırmış oldun.
Tabii biz pazarlığı kaçırmış olduk.
Onun haricinde araba alıp satarken insanların hani dikkatten kaçmaması e, gereken durumlar neler?
En önemlisi para transferi. Daha önce de bizim başımıza geldi. Burada yabancı bir müşterimize araba satıyorduk. E, T L bazındaki para sıfırları bilmiyormuş. Biz de o gün çok yoğunuz. üç dört satış bir anda peş peşe müşterilere giderken tabii ne yaptık? Şöyle para geliyor. Aa, hesaba düşmüş. Mesaj da geldiği için artık hesaba bakmadık. Mesaj gelmiş.
İlk hanelerine bakıp
Ha, aynen ilk hanelere baktık. Ha tamam para doğru yatmış falan dedik. On, akşam oldu. Akşam da olmadı pardon. Geldik iş yerine arabayı yolladık. Hesap döküyoruz tam. Abi parada açık var. Ya nasıl olur? Kime ne verdik? Doğru arabalar, fiyatlar aynı. Hala küsuratlara bakmıyoruz. Sonra bir baktık ki küsuratı eksik almışız. Hemen müşteriyi aradık. Dedi evet böyle bir durum oldu. Ha, tabii çok büyük bir meblağ değildi. üç bin beş bin gibi bir rakamdı ama sonuçta o olabiliyor. Şimdi insanlar bazen bakıyor telefona, aa meblağ yatmış diyor. Hani küsurata bakmıyor. Bu kaçabiliyor. Kaçabilecek bir şey.
insanlar da genelde o büyük rakamlarda çok fazla para transferi ve e, alımı da sık sık yapmadıkları için gözden kaçabiliyor.
Tabii. Tabii. Aynen öyle.
Günün kaç saati telefonla konuşuyorsun?
Günün kaç saati yoğun oldu mu? beş saat konuştuğumuz günler oldu. Daha fazla da oluyor.
Ve aslında e, günün on altı on yedi saati e, online olarak e, çalışman devam etmiş oluyor.
Tabii. Bizde
İnsanlar telefonunu bilen herkes sana araba sormak için de arayabiliyorlar.
tabii. Tabii ya yedi yirmi dört çalıyor. Gece on birde de çaldığını biliyorum. Gece bazen on ikide arıyor. Abi kusura bakmayın bu saatte rahatsız ediyorum diyor. Abi o da haklı insanlar. Şöyle bir şey oluyor. Kaçırdım. Aa fiyatı uygunmuş. Gece yarısı aranıyor. Önceden ben mesela çok yapmıyordum. Akşam dokuzdan sonra kimseyi aramazdım ama şimdi biz bile aramak zorunda kalıyoruz. Diyoruz ki o araba kaçmasın.
Piyasa hareketli çünkü.
Aynen piyasa harekette kaçırmayalım, alalım kalsın mantığı var.
Videomuza konuk olduğu için Bilal'e çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Hayırlı kazançlar.
Teşekkürler. Merhaba. Buyurun. Buyurun.
Abi, o arabanın eee, detayları ekspertizde yazıyor. Bir değişen iki parça boyası var. Hı hı. Evet. Yok, şase panel hiçbir şey yok arabada. Sadece ön çamurluk değişen, arka kapıyla arka çamurlukta lokal boya var kordon altı. Kredi kolaylığı sağlıyoruz. Ka- kasko bedelinin şu anda yüzde ellisine kadar kredi kullandırabiliyoruz. Hı hı. Tabii istediğin zaman görebilirsiniz. Şu anda zaten hani e, ekspertizler de veriyor o garantiyi. Bizde de mecbur oluyor. üç ay ki beş bin kilometre sınırı var. Hı hı. Rica ederim. İyi günler. Hoşça kalın.